Arkadaşlar merhaba. Herkese hayırlı günler. Ee, şimdi telsizlerdeki potansiyometreyi sökmek için e, bir yöntem kendime göre bir geliştirdim. Onu sizinle paylaşmak istedim. Buna göre farklı şeyler de yapabilirsiniz siz. Şimdi gördüğünüz gibi telsizin e, bu tarafında da ayrı lehimler var, devre var. E, bu tarafında da ayrı devreler var. Yani bu çift taraflı olduğu için bunu sökmek biraz e, zor, marifetli olmanız gerekiyor ya da ekipmanınızın güzel olması gerekiyor. Ben de şöyle bir havyam var, Weller marka. Ee, hemen onu göstereyim size. Şu şekilde ucu geniş. Sonra bu tarz ince kalem havyam var. Buradan derecesini ayarlayabiliyorum. Burada üflemeli havyam var. Emiş yaptırabiliyorum ve üfleme yaptırabiliyorum. Ama bu üflemeli havya e, bu devreye zarar veriyor. Nasıl zarar veriyor? Buradaki görmüş olduğunuz küçük ekipmanlar var. Bu küçük ekipmanları e, havayı biraz fazla açarsam e, hem ısıtıyor, ondan sonra buradan düşmesini sağlıyor. E, bu da zarar veriyor. Hangi ekipman nereden söküldüğünü bilemiyorsunuz. Görmüş olduğunuz potansiyometrenin bacakları şunlar üç, beş, toplam yedi tane bacağı var. Bunu sökmek için ufak bir tezgah yaptım. Bu tezgahta şimdi sökeceğiz. Bunu aldık. Bu tezgahımıza şöyle yerleştireceğiz. Evet, bu şekilde yerleştirdim. Oynamasın diye vidasını da sıkıştırıyorum. Sonra burada bir yayımız var. Bu yayı ayarlayıp buna takabiliyoruz. Buraya oturduktan sonra bu görmüş olduğunuz büyük havyamla ısıtıp sanırım fazla iyi sıkıştıramadım. Onu biraz daha sıkıştırmam gerekiyor. Evet. Çok da fazla sıkıştırmak istemedim. Şu şekilde ısıttığımda aslında iki elle yapabilsem çok daha hızlı sökeceğim de size videoyu çekmek için cep telefonumu tutuyorum. İnşallah yakın zamanda kafa kamerası alacağım. Onu size göstereceğim inşallah. Görmüş olduğunuz gibi potansiyometre şu an çıktı. Hı hı, evet. Yerinden de kendisini söktü. Şu anda devreye bakalım, herhangi bir zararımız var mı? Bütün malzemeler yerinde duruyor. Hemen bir temizleyelim. Tinlerimizi aldık yanımıza. Ben selülozik tiner kullanıyorum.
Evet, fırçamız da burada. Fırçamızı da temizledik. Şimdi devremize bakalım. Devremizde herhangi bir şey yok. Sadece şu yolları tekrar bunları açacağım. Ee, sonra yeni potansiyometremi, yani şunu buraya takacağım. Herkese sevgiler, saygılar.